Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Elifba dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konumuz harflerin harekeleri hakkında olacak. Üçüncü konudayız. Şimdi iyice yerleşsin, iyice kafamıza yerleşmesi adına biz bu harekelere farklı isim verelim. Hem eğlenceli hale getirelim hem de aklımıza iyice yerleşsin. Mesela bu çizgi, biz bu çizgiye, bu çizginin aslında ismi üstün. Bunun ismi esre, bunun ismi ötre. Aklımızda kalsın diye biz bunlara ne diyeceğiz? Biz bunlara diyeceğiz ki üstün E, A şekliyle okutur. Biz bunu kelimenin harfin üstünde olur ve biz buna şapka diyelim. Yani şu çizgi şapka diyelim. Sonra buna terlik diyelim. Buna da toka diyelim. Şapka E okutur, terlik İ okutur, İ, I. Toka ise Ü, O şekliyle okutur. Mesela artık biz harflerimize mesela örnek verelim. Örnek diyelim buraya. Örnek. Bizim bildiğimiz cim harfi, cim harfi artık biz cim demeyeceğiz. Eğer harekesi yani şu şekilde ise üstün var ve biz buna ne dedik? Şapka dedik. Eğer üstünde böyle bir çizgi varsa biz C diyeceğiz. Eğer altında, çizgi altındaysa terlik dedik, G diyeceğiz. Eğer cim harfimizin 9'a benzer bir hareke, 9'a benzer bir işaret varsa biz bu sefer toka diyeceğiz ve toka da O, Ü şekliyle okuttuğundan dolayı Cu diyeceğiz. Başka bir örnek daha vereyim. Ne diyelim? Ne diyelim? Dal harfi diyelim veyahut sin harfi. Sin harfi. Sin harfi şapkalı sin. Başka? Sin harfi terlikli. Sin harfi tokalı. Toka, su, toka olduğu için terlik, İ, Ö şekliyle okutuyor. Si, şapka, E veya A şekliyle okutur. S, E veya A dememizin asıl gayesi harf eğer kalınsa A şekliyle okutur. O yüzden yani her daima E veya İ veyahut Ü şekliyle okunur. Bunun bilgisini aktarayım sizlere. Hatta bunu da ben sizlere bırakayım. Diyelim ki bir örnek daha vereyim. Örnek Örnek veriyorum. Bunu siz yorumlara yazın. Bakalım anlaşılmış mı diye. Yani harekeler çok önemlidir. Harekeler harfe hareke veriyor. Yani hareket veriyor. Harf yoksa başlı başına herhangi bir şey yapamayacağından dolayı o üstündeki bu işaretler harfi tabiri caizse sürdürtüyor, direksiyon oluyor. Yani nasıl diyeyim işte razaka şuradaki örneği, bunlar üstündeki çizgilerden ötürü biz razaka diyoruz. Veyahut işte şehide, şehide, yani harfe hareket konumu veriyor. Harf artık sürülüyor. Belli başlı kelimeler oluşuyor ortaya. Örnek veriyorum. Diyelim ki cime örnek verdik. Sat harfine örnek vereyim. Sat harfi, sat harfi iyi çizilsin. Sat harfi böyle. Bir tane daha çizeyim böyle. Ters yapayım. Bunu siz yorumlar kısmına yazın. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.